Merhaba arkadaşlar. 25 Haziran Cumartesi İrlanda altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 2-9. Plase için 2-9. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3 numara tekimiz. Birinci ayakta 3 tekimiz. İkinci ayak 3 5 6 1 2. Üçüncü ayak 4 7. Üçüncü ayak 4, öncelik 7 sonra 4. 7 4. Üçüncü ayak 7 4. Dördüncü ayak 4 7. Beşinci ayak 8 7 10 5 16 17 4 1 6 3. Son ayak 12 10 2 7 11 8 13 1 5 6. İrlanda tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.